Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor, herhangi bir kimse Allah için birisine sevdiği zaman ona desin ki ben sana Allah için seviyorum. Ben de kendi şahsım olarak siz böyle Allah için evinizden maddi ve manevi olarak zorluklara katıldığınız için seve, sizi seviyorum. Çünkü bu dünya görüyoruz hiç kimseye kalmıyor. Bu gibi birbirimize sevmek, maddi ve manevi olarak zorluklara katılmak, bunlar hepsi önümüze kabre gönderiyoruz. Orası bütün insanların hakiki evidir. Düşünelim hepimiz, aklımızla düşünelim. Ne kadar insan yaşarsa yaşın, yüz sene, yüz birkaç sene. O son senelerde de keşke ben ölseydim diyor. Budur dünyada kaldığımız zaman olarak. Ondan sonra gözümüzü bu dünya görmesi için kapatıyoruz. Ahirete girmiş oluyoruz. Ahiret de öyle bir zamandır. Deniz nasıl çok ise denizden bir iğneyi batırdığın zaman iğneyle ne kadar su geliyor? O iğneyle gelen su dünyanın zamanıdır. Deniz de ahiretin zamanıdır. Böyle olduğu için bu kısa zamanda Allahu Zülcelal'e bir şeyler yapar. Dün akşam benim böyle hatırıma geldi. Bazı tabi uykusuzluk, ibadet yapmak, şunu yapmak, bunu yapmak Allah için nefs bazı yaramaz hayvan gibi yaramazlık yapıyor. Hemen onun ilacı nedir? Kabristanı hatırlayalım. Kabri hatırlayalım. Benim yerim orasıdır. Burası rahatlık zamanı değildir. Ne kadar eziyet çekersen çek, layıktır, haktır. Çünkü rahatlık oradadır. Oranın zamanı çok uzundur. Böyle nefsimize hitap yapmak, nasihat Yapmak ve daha da ibadet yapmak için gayret göstermek lazım. Yani ne kadar insan dünyada kalırsa kalsın sonu yoktur. Bir gün gelecek, ondan sonra insan pişman oluyor ama pişmanlık menfaat vermez. Bizden geldiği kadar bu kısa zamanı değerlendirelim. Ahirette o uzun zamanda rahat yaşayalım inşallah. Yani böyle insan düşünüyor, bu peygamberler Allah Azze ve Celle bu peygamberi böyle hemen havadan mı peygamber yaptı? Hayır, öyle değil. Onun kalbine bakıyor, onun samimiyeti Allah'a karşı ne kadar ise o şekilde insanların içinde seçiyor o peygamberi. Örnek olarak siz hemen hemen hepiniz duymuşsunuz. Diyarbakır'da iki tane Peygamber aleyhissalatü vesselam suyun altında, barajın altında kalacaktı. Onun mübarek cesetleri çıkardılar. Başka yüksek bir yere götürdüler. Sonra orayı baraj yaptılar. Çıkaran şahıs onların kefenin üzerinde leke değil, toz da yoktu. Mübarek cesetleri böyle sanki yeni vefat etmiş gibi üç bin sene, üç bin sene toprağın altında kalmış. Ama ne için? Şimdi Elyesa ve Zülküfül aleyhisselam, bu ikisi beraber yaşıyorlardı dünyada. Elyesa peygamber idi aleyhisselam. Onun dünyadan ayrılma zamanı yaklaşınca kendi etrafındaki olan insanlara topladı onları hepsini ve onlara dedi ki benden sonra üç tane şartım vardı. Kim yapabiliyor? Hiç kimse demedi ben yapabilirim. Zülkifl aleyhisselam dedi ben yaparım.
Dedi yarın da herkes haber versinler, gelsinler. Gene söyledi. Böyle üç gün, üç, üç, üç üst üste böyle milleti çağırdı ve dedi üç tane şartım var, kim yapabiliyor? Nedir sordular. Bir tanesi dünyada kaldığı müddet, müddetçe devamlı oruç tutacak. Hiçbir gün eksik olmadan devamlı oruçlu olacak. Ve devamlı da akşam namazından sonra ta sabaha kadar uyumayacak. İbadet, zikir, taat. Rahat mı bunlar? Gene kimse dedi biz yapamıyoruz, kuvvetimiz yok. Bir tanesi de daha daha zor olan insanlarla meşgul olurken kendi nefsi için hiç kimseye kızmayacak. Bu da çok zor. Hep bunların içinde üç gün Zülküfül aleyhisselam dedi ben yaparım. Ondan sonra Allah Azze ve Celle Elyesa'dan sonra Zülküfül peygamberlik yaptı. İşte böyle sanki böyle ama havadan Allah bunu peygamber yaptı, böyle değildir. Hep emelledir. Kim daha Allahu Zülcelal'a karşı samimi ise Allahu Zülcelal ona göre peygamberlik veriyor, evliyalık veriyor, makam veriyor. Onun ameline göre Allahu Zülcelal da o dereceye göre ona veriyor. Onun için böyle maddi ve manevi olarak böyle sıkıntılara katıldığınız zaman hiç sizin gözünüze gelmesin. O kadar kıymetlidir onlar, o kadar lazım olacak, o kadar sevineceksiniz onunla kıyamet gününde önünüze geldiği zaman. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Allah da diyor, zerre kadar hayır yaparsan göreceksin, zerre kadar günah da yaparsan göreceksin. Ama elhamdülillah Allah bu tövbeyi bize nasip etmiş. Günah insan işlediği zaman da tövbe ederse o günahlar yazılmıyor.
Yazılırsa da siliniyor. Allah böyle bir merhamet kapısı açmıştır kullarına karşı. Elhamdülillah bize de nasip etmiş. O da iman gibi. Nasıl bazılar Allah iman nasip ediyor ona, bazıları etmiyor. Bu tövbe de aynen öyledir. Bazıları nasip olmuyor. Onun için diyorum, anlatın millete, tövbe alsınlar. Günahla dünyadan ayrılmayalım. Özür dilerim. Hak değil mi? Ben Allah-u Zülcelal'e karşı hata yaptım. Allah'ın emir, emrini çi, çiğnedim. Ben Allah-u Zülcelal'den özür dileyeceğim. Ya Rabbi pişmanım. Nasıl dünyada bir kişiye karşı bir hata yaptığın zaman özür diliyorsun? Bu da aynen böyle. Haktır tövbe esasen. Onun için anlatın, böyle güzel, güzellikle onlara anlatın, alsınlar herkes tövbe. Günahla gitmeyelim Allah'ın karşısına. Allah isterse geri affeder, istemediği zaman da onunla adaletiyle davranırsa bizimle perişan oluruz. Ancak afviyle, merhametiyle bizimle muamele ederse kendimizi kurtarabiliriz. Yoksa adaletiyle muamele ederse bütün hatalarımızı yüzümüze vurduğu zaman perişan oluruz. Onun için tövbe edelim Allahu Zülcelal'e karşı. Allahu Zülcelal de o, o günahlarımızı affeder inşallah. Merhametiyle bizimle muamele edecektir inşallah. O günahları yazan melaiket, o da o günahlarını unutuyor. Allah öyle kudret azamet sahibidir. Unutturuyor onlara. Bilmiyorlar ne yazmışlar. Allah öyle kün feyekun. Allah'ın ki ol, oluyor. Onun için bizden geldiği kadar ne kadar yaparsak yapalım, Allahu Zülcelal'e karşı azdır, daha daha yapmak lazımdır. Hiç kendimize acımayalım bizden geldiği kadar. Önümüzde de inşallah on gün etikaf geceleri vardır. Onları da değerlendirelim. Her zaman müsaade vardı, camilerde toplu olarak yapıyorduk. Ama bu sene bilmiyorum o zamana kadar nasıl olacak. Olmasa da evimizde bizden geldiği kadar o itikaf günleri, o son Ramazan'ın son günleri, son geceleri ibadetinden kendimizi mahrum etmeyelim. Bizden ne kadar gelirse, gelirse bütün geceyi, gelmezse bir miktarı namazla, ibadetle, dua ile, Allah'a yalvarmakla ya vaktimizi geçirelim inşallah. Senede bir sefer bize nasip oluyor. Onu da değerlendirelim inşallah. Hoş geldiniz hepiniz. Allah kabul etsin ziyaretinizi. Ee, hepimiz beraber tövbe alıyoruz inşallah.